Nasıl başka bir yerde doğdun kızım?
Ama sizi görebiliyorum.
Nasıl başka bir yerde doğdun?
Ormanın içinde doğdum. Ama şu an sizi görebiliyorum.
E ne olacak şimdi ben görebiliyorum derken?
İsimlerimizi görebiliyor.
Uzaktan gör... Hayır. Sizi uzaktan gördüm.
Yani ismimiz görünüyorsa bizim yakınımızda, yanımızda bir yerde olman lazım değil mi? Sen biz buraya gelip kaydettik de.
Baba.
Kaydettik de işte.
Ama ben yokum.
Ne, şu mağaradan girince ne oluyor? İpten çıkınca ne oluyor? Onu söyle de Zeynep'i bulalım. Zeynep sen buraya gelebilecek misin?
Baba ben sizin üstünüzdeyim. Ve sizi gördüm.
Baba bak şimdi. Biz Obruk'un orta tarafında bir mağaraya girdik. Hani bir mağaraya girmişsek ya, onun çıkışında Obruk'un yarısına çıkmıştık. Oradan ilerleyip buraya gelmiştik. Zeynep şu an Obruk'un üstünde.
Tamam biz nasıl buluşacağız? Ve burada bizim işimiz bitti miydi bu mağarada? Ben hatırlamıyorum ki.
Evet.
Biz bu mağaraya daha girmemiştik.
Çıkmıştık. Hayır girdik.
Hadi girelim o zaman.
Abi.
Zeynep bak. Biz bir mağaraya girip buraya geldik.
Abi girdik.
Bu mağaraya girdikten sonra babam çıkalım dedi. Buraya şey kaydettik, uyuduk, çıktık sonra.
Sen biz buraya nereden geldik şimdi? Sağdan şu aradan mı gireceğiz? İpten mi çıkacağız ya?
Biz buraya şuradan geldik. Devamı ipten sonra.
Tamam şuraya bir girelim bir hatırlayalım. Zeynep buraya gelebilecek mi?
Hı-hı.
Zeynep buraya önceki mağaraya şey yaparsa girecek.
Sen buraya girebileceğin bir yer var mı kızım?
Ama uzaktasınız.
Dur bakayım. Ha ben bunu şey diye şey yaptım sana. Oyunun sonu oğlum burası mı dediydim. Orası burası mı?
Aynen, Obruk'un içi oyunun sonu, orada boss falan var demiştim.
Evet.
Zaten atlayamayız, inemeyiz ki buraya zaten şu anda. O yüzden şuraya girip toplamalar falan yaptık. E ben yine toplayayım. Alamıyorum bile ya. Doldurmuşuz ilacı falan baksana.
Evet.
Şimdi Zeynep sen buraya yakın bir yerde misin? Evin orada mısın kızım?
Yakındayım.
O zaman biz de buradan çıkalım başka mağaraya girelim. Buranın girişi neredeydi Sami ya? Bunu nereden girdik de biz bayrak olarak işaretledik burayı?
Biz buraya bir tane daha mağaradan girdik. Yani şuradan geri gideceğiz bir mağaraya.
Şimdi ipten çıkınca nereye? Sen az önce ipten çıkalım dedin. İpten çıkınca nereye gidecek?
İpten çıkınca az önce olduğumuz mağaranın devamına gideceğiz.
O zaman Zeynep gelebilirse aslında şey yaparız.
Hani daha
Devam ederiz.
bakmadık oraya.
Bir kapatalım, pili bitti ya.
Zeynep'in şuradaki mağaraya girmesi, oradan bizim olduğumuz yere kadar ilerleyip buraya gelmesi lazım.
Aa.
Tamam Zeynep'i alalım hadi. Zeynep'le beraber gelelim.
Tamam, biz de geri gidelim o zaman.
Bak kılıç basılı tutunca güçlü vuruş yapacak katana. Senin katanan var mı Sami?
Yok.
Heh, senin katanan yok. Biz senin katanayı alman için şey yaptıydık. O bayrağı griye çevirdik diye hatırlıyorum Zeynep.
<laughs> Her git gittiğimiz yere işaret olarak gri bayrak bırakmıştık.
Abin de girsin diye gri yaptıydık herhalde.
Hı hı.
O zaman seni alırsak önce Sami'nin katanayı alalım.
Bizim mağara mor şey sarı renkte mi gösteriliyor?
İşte hangi renkte yaptık? Benim pilim mi bitmiş? Yüzde sıfır diyor ya. Birleştir.
Buradan mağara şeyleri bulmuştuk.
Adamlar geldi. Allah belanızı.
Heh. Olacağı bu işte. Ayrılırsanız kurtlar kapar.
Ama baba ben bir şey yapmadım ki.
Pil nerede lan? Pilim yok benim ya. Sami pil var mı pil? Pil neredeydi acaba?
Bil bende de yok.
Al işte ya. Bunu mu yakayım?
Birileri ateş topu atıyor adamlara.
Ateş, ateş topu ne kız? Sana mı atıyorlar, onlara mı atıyorlar?
Onlara.
Kim atıyor lan?
Ne? Ah, adamlar birbirlerini atıyorlar.
Şuradan bir çıkalım Sami. Zeynep'i bir alalım hadi.
Tamam.
Oğlum bu suya mı gireceğiz?
Hayır hayır hayır, bekle, şuradan gideceğiz.
E? Ha.
Hatta şurada bir delik gibi bir yer daha vardı. Oradan aşağıya atlayınca bir şey veriyordu. Ya bak burada. Şuradan geçelim.
Ya of.
Öldün mü?
Evet, kaç kişiler ya?
Kızım Yiğit saldırma, kaç.
Kaçmaya çalışıyorum zaten.
Şimdi senin çantanı alacağız ya. Dışarıda akşam mı saat? Anam.
Sabah.
Gündüz gözüyle ha?
Evet.
Sami nereye gidiyorsun oğlum?
Biz daha buraya gitmemiştik herhalde.
Baba beni bulmazsanız.
Ateş yapmışız ya oğlum. Biz Zeynep'i bir alalım. Gel şuradan Zeynep'i bir alalım. İpten çıkıp gitmeyeceğiz mi dışarıya işte? Burası dışarı değil mi?
Orası çıkış yeri değil, gel baba.
Baba kuru kafa dolana kadar beni kurtarmanız lazım.
Dur bakayım. E,
Yoksa uçağa gönderiyor.
Eline dağ tırmanış şeyini al.
oğlum burası geldiğimiz yer değil mi işte? Şu ipten çıkıp koyup gideceğiz ya.
Hayır, orası geldiğimiz yer değil.
Emin misin?
Evet. Bak şuradan gelmiştik.
Zeynep sen mecbur uçakta doğacaksın kızım. Çantanı almaya gideceğiz. Biz çıkamadık daha buradan.
Tamam.
Baba bak. Dağ tırmanış şeyinle gel buraya.
Burada zaten. Almışım. Elime mi alacağım? Otomatik almıyor mu?
Aynen, elini al.
Aldım.
Otomatik almıyor.
E'ye bas diyor. Şuraya mı E'ye basacağım?
Ay, ipin oraya E'ye bas. Ondan sonra ilerle. Başka bir şey yapmana gerek kalmıyor. Şuraya doğru gel işte.
Ha, ip sadece göstermelik ya. Çekeriyle bu tırmanıyor oğlum.
Evet.
Bunu her taşa yaptırmıyordur da. Tamam. Bırakmak için zıplayacağım mı? Ne yapacağım lan?
Gel şuradan ilerleyelim.
Oğlum zıpla bırakmıyor lan. Zıplama tuşuna basıyorum. Neyle bırakacağım ben bunu?
Aşağıya doğru git, yere değ.
Yerde ayaklarım zaten.
E'ye tekrar bas.
Heh, mantıklı. Tamam.
Aha.
Şu botlar Zeynep'e yakışıyor. Sana değil de. Hadi çıkar şu Zeynep'i bir alalım bak. Tansiyonum yükseliyor benim.
Ben kuru kafa şeklinde gösteriyor çantamı.
Evet kızım da işte hep beraber orada buluş. Ya işte niye ayrı yerde doğurttu bu bizi ya? Bak biz buraya ateş falan yakmışız.
Çikolatalar.
Suya girip üşümeyelim.
Allah suya girdim yanlışlıkla. Buradan sudan gideceğiz herhalde aynen.
Mecbur. Nereye gidiyoruz? Aşağı mı dalacağız mı? Yok, dalmalık yer yok ki oğlum. Neredesin?
Ha şu karşı baba karşıda yer varmış gel.
Ben suya girmeden mi kurtuldum? Çakmağı yakıncaya kadar. E bir daha mı tırmanacağız?
Herhalde öyle aynen.
Şunu çıkar.
Şunu çıkarayım.
Şunu kuşan. E'ye bas.
Şunu takayım.
Bak oğlum. Böyle değildi ya. Biz ilerliyoruz bence mağarada şu an.
Zaten böyle değildi ki biz biraz ilerledikten sonra bulmuştuk bir şeyleri, dağıtılan şeylerini.
Aa, çantamı buldum. Aldım.
Aldın da biz
Oh be, çantamı aldım. Oh çok şükür.
İpleri takip etmemiz için koymuşlar büyük ihtimalle.
anladık onu da. E buradan da ipten mi çıkıyoruz?
Burası çıkış mı ki? Aa burası çıkış çıkışı bulduk.
Çık bakalım Nazi.
Ya.
Seni içeri alırlar oğlum. Şimdi buranın girişini çok farklı bir renk yapalım ki biz buraya çok sonra geleceğimizi anlayalım. Yani bayrağın rengini değiştiriyoruz. Hangi renk yaptığımızı, niye yaptığımızı hatırlamıyoruz. Değişen bir şey olmuyor yani. Bir yeşiller girildi değil mi? Yeşiller girildi.
Hı hı.
Bu kırmızı buraya girilmedi ama buraya da girmeyelim zaten ya şimdi. Burada yapacağımız bir şey yok. Bu en son gireceğimiz mağara herhalde. Ne yapacağız bunun rengini Hacı Sami?
Neden en son? Buradan Zeynep'in yanına gideceğiz ya da bana katılmayacak.
Hangi renk yaparsak biz bunun çok bambaşka renk olduğunu anlarız. Turuncu yapıyorum.
Turuncu yapalım mı?
Turuncu yaptım hadi.
Ha, ben de onu demiştim.
Sarı mı turuncu mu? Uzaktan sarı oluyor, böyle yapınca turuncu oluyor.
Turuncu.
Neyse. Neredesin kızım sen şimdi?
Ben sizin yanınıza doğru geliyorum.
Evde bak şu sarı bayrağın falan orada gezeceğiz yer.
Eve gitmemize gerek var mı? Üstümüz zaten fena değil gibi.
Aynen, bende bir sürü yemek var.
Hayatta kalırız ya.
Kuru et de var.
Hayatta kalırsak bir mağaraya gidelim. Bu mağaraya girmeyeceksek hangi mağaraya gireceğiz?
Ara, arayalım.
Şu mor ne? Uzaktaki mor Sami.
O benim küçük arabası herhalde.
Oğlum evin orada değil ki. Küçük arabalar mor muydu?
Hayır ben oraya bir tane daha yaptım da yukarıya çıkmak için küçükleri kolay taşıyayım diye. Ben Merve'nin
Şimdi gireceğimiz mağara var mı yavrum?
gideceğimiz mağara yok herhalde. Burada niye kaplumbağa var?
Oğlum ne? Karetta mı lan bu?
Aha öldü.
Yo, normal kaplumbağa. Bunun şeyi farklı mı kabuğu? Aynı mı?
Bilmem. Ölmüyor da ha.
Nasıl ölmüyor lan? Sen şu an öldürmeye mi çalışıyorsun? Ölü değil mi?
Kafası içeriye göçtü de hani hiçbir şey olmadı.
E çıkmıyor mu E harfi? Kabuğundan ayıramıyor mu yavrum?
Yok çıkmıyor E harfi falan.
E?
Ölmemiş. Hah öldü şimdi.
<laughs> Dur bakayım şu kabuk aynı kabuk mu? Ben ona bakayım Sami.
Etini de aldım.
Bak bu kabuk duruyor. Bu farklı. Ee, bu bununla bir şeyler yapılıyor.
Aa,
Ama ne yap? Dur bakayım.
Bakalım. I'ya basın bakalım.
Ya bunu kızak olarak kullanıyoruz da.
İyiymiş bayağı.
Oğlum aşağı doğru inerken bunu da kızak olarak kullanıyoruz bunu. Bak şöyle.
Abi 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 seni gördüm.
Gel kızım gel. Sen bir gel.
Gel Zeynep. <laughs> Nehrin oradan geliyor koşarak.
Bunu kızak olarak kullanmak nasıldı?
Neyi?
Kızak olarak kullan. Anasını satayım yazmıyor. Ya bunu bir tuşa basıyordum, bunu ayağının altına koyup kayıyordu. Ananı yok. Zıplayıp da bir şey yapıyorduk. Ya ne ittiriyorsun, ayağının altına koysana şunu bir ya.
Buzlu yer mi olması lazım ki?
Ne bileyim ya. Neyse herkese bir kaplumbağa kabuğu lazım. Hadi bir mağara bulalım. Ya Sami'nin katanayı almaya gidelim. Geç katanalık bir iş yok şimdi Sami.
O zaman yaban domuzu
Dönüşte alırız. Şimdi yeni bir mağara bulacağız.
Kestiniz.
arayabiliriz ya da yeni mağara ararız.
Ya da yaban domuzunu.
Ya ben size doğru gelmesem.
Aa gelin buraya gelin lan. Gelin burada bir sürü kaliteli ok var.
Niye burası benim geldiğim yer mi ki?
Oğlum sen gelmezsen biz buraya nasıl geleceğiz? Sen keşif yaptın, bize mağara buldun ya.
Doğru, ben daha doğru gidiyordum. Ha, ben o okları buradan aldım herhalde.
Tamam şimdi ne yapıyoruz? Çok güzel haritamız var. Her şeyi de anlıyorum ben şu an. Kırmızı işaretli olan biziz herhalde de. Hadi bir mağara bulalım beyler, hanımlar.
Hadi.
Yeni bir ekipman lazım bize. Güçlü bir ekipman. Bir yay var mıydı? Onu hatırlamaya çalışıyorum. Eğer yay vardıysa yayı alsak iyi olur.
Bir şey diyeceğim, aç mısınız?
Fena değil benim durum. Ne oldu da? Bende kaplumbağa eti var kız yerse.
Bende çok fazla it var o yüzden.
Pişirmek için mi?
Bende de iki tane et var.
Hı hı.
Neyse kızım gel. Şurada bak bir kaplumbağa daha var. Herkes şu kaplumbağayı bir öldür Sami. Şu kaplumbağa kabuğundan bir de sen al.
Aha nerede?
Ya bir vurabilsem.
Elini o kadar şeyle vurdum ölmedi. Kafasına oku bastım öldü.
Kızım katanayla kafasını şöyle keseceksin.
Bekle Zeynep çekil. Zeynep bekle vurma.
Öldü.
Vurmayın. Ölmedi Zeynep. Bak kabuğun içine saklandı.
Hı.
Çıkınca ok atacağım.
Ya bir canilik yapmak istemiyorum da yakıversek <laughs> nasıl olur acaba?
<laughs>
<laughs> Mantıklı valla.
Acı çeksin. Kızım kabuğunu kesemiyoruz. Allah. Kabuğunu kesemiyoruz herhalde de.
Zeynep vurmadı şey kabuğundan çıktı.
Sen neyi bekliyorsun? Kafasını çıkarsın diye mi bekliyorsun? Buradan kafasına sıkamıyor musun oğlum?
Aha.
Yani alın biriniz şunu hemen kabuğunu.
Ben,
Bu kabuk bize lazım.
Aldım ben kabuğunu.
Kim aldı?
Ben.
Tamam, bir kaplumbağa daha bulalım Zeynep'e. Burada geyik kim kesti? Kafası kalmış burada böyle.
ben kestim.
Geyik hala dik duruyor ha.
Aa, burada valiz var baba.
Aa, çiçek de var güzel. Ama alınmıyormuş.
Aa. Ya şu kumaştan var ya, yemin ediyorum bıktım ya.
Evet, kaç tane kumaş olmuş bende?
Yüz kaç tane var ki acaba?
Bende yüz yirmi üç tane var.
Neyse kumaştan halat yaparız, bir şey olmaz.
Bende yüz on sekiz tane.
Hadi bir keşif yapalım.
Anlat yaparız.
Geldiğimiz yere bir daha gelmemek için ne yapacağız acaba?
Aa, çikolata buldum.
Hiç dinlemiyorsunuz beni ya.
Bilmem ki. Hani işaret koymak da biz hep buraya doğru geldik. Dağlara doğru. Dağların olmadığı yere doğru. Bak şurada adam şeyi var.
Aa.
Ya hemen daha iki dakika.